Haydi bakalım. Adam daha maç başladığı gibi kendini susturdu bizim jungle. Duyacağı küfürleri görmek istemiyor bak demek ki. Garip şeyler yapacak Shaco bu oyun. Hepimizin büyük farmları dızlayacak mesela. Bence Kasi mid'dir.
Sihirdar Vadisi'ne hoş geldin.
Vlad top'tır, bot da bunlardır. Bence. Haydi bakalım. Oh, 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 oh.
Minyonların harekete geçmesine 30 saniye.
Ne yapıyorsunuz siz dedik şöyle bir tur. Şöyle şöyle yapıyoruz. Rakibin şöyle bir aklını alalım. Şöyle bir yalandan sıfır ama bunu açarsak yalandan olmuyor. Bunu açarsak Hanza Kudura sıfır oluyor. Evet, bizim takım da bol ucubeli bir takım harbiden.
Minyonlar harekete geçti.
Ne yapalım? Haydi go. Oğlum Cassiopeia mid sandım. Vlad'ı değiştim. Gitti Vlad aldı gece gece. Tüh. Spotify playlistlerini biz de dinleyebilirim. Dinleyin oğlum. Ünlem playlist yaz, link gelir. Ha, cidden kase AD bunlar. AD dediğim yani. Bot lane. Bu bayağı sinir bozucu bir şeydir ha. First item aklın sonu rush o zaman. Oğlum onu bir tuttursaydın. Oynuyorduk şu an yani. Gerçi mahvolmuş mu başlasak yine aklın sonunu sonra da alırsın.
Bedenim uzun süre önce yiten bir insanlıktan
Şaka kaşınıyorsun babam.
İlk
Aa, ölmeyi hak ettik şu an.
son nefesini verdin.
Dümdüz ölmeyi hak ettik. O WQ kaçınca hani bizim de orada şu an bulunmamızın pek bir faydası olmayacaktır. Dedin. Cassiopeia vurur zaten.
Takımından biri katledildi.
Bayağı vurur.
Haydi bakalım, geldik yine.
Dünya beni gömdü. Şimdi sıra bende.
Yap bir şeyler oğlum.
Bağışlamayacağım.
Yani. Ha, gitmediler.
İntikamın mevsimi yok.
Bir rakibi katlettin. Bir rakip katledildi.
Nice. Bunu da bir şeyler.
Bana karşı gelenlerin vay haline.
Ne yapıyorsun kanka? Adamın kalkanlara bak.
Takımından biri katledildi.
Darkinken de
Harbiden beni benden korudu yani.
Bir rakip katledildi.
Repliği de öyle ya zaten. Kendime hasar vermeyeyim diye.
Son nefesini verdi.
Yani karşılıklı garip bir anlaşmamız oldu Cassiopeia'yla.
Bir rakibi katlettin.
Bence herkes memnundur zaten. Sıkıntı yok. Devam. Garip şeyler yaşandı. Bir ayakkabı.
sadece ödlekler kaderden kaçar.
Bu build de troll gibi duruyor. Aklın sonunun build'i aslında iki tane yay. Ama bakalım. Oğlum Fener ne oldu? 6 olmadı mı ya? Haydi bakalım. Bir daha geldik.
İntikam yolculuğuma katılanlar. Sadece kal için.
Hoş geldiniz bu arada. Aleykümselam chat. Çok şükür, siz nasılsınız? Aleykümselam yeni gelenler. Ne oluyor? Bir kare atlaması yaşadık az önce. Oo, öldük. Güzel bir flash. Yani son anda flash'ı koyduk, yoksa bayılıyorduk.
Karşı gelen herkes oklarımın tadına bakacak.
Şu an flash'ımız yok. Üçlüden gank atarsa ölüyoruz. Terbiyeci. Gördünüz mü? Otur dedi bak. Heh. Terbiyeci. Botu replersiniz de getirttik. Güzel oldu bu. Heh, otur sıfır dedi. Not verdi bizim gameplay. Güzel. Hızlı base. Hızlı base. Hızlı base. Varus zevkli karakter ya. Botu repleyin. Reportlayın lan bot lane'imi. Reportlayın ne olur. Aklın sonu da bitti. Hemen mahvolmuş. Bir hançer de almak istiyorum ya. Parası çıksın, ayakkabının hançerini de alayım. Bu andavallar neden ADC almadı cidden? Bu abi.
Bu abi biri mi? Ortamın sosolu tek adam var mı? Bizdeki
Haydi bakalım. Tekrardan lane'imize geldik. Ultimiz 30. Ne yapacağız bilmiyorum. Dur. Buraya bir yardım. Vuralım buraya. Tamam. 5 gold da alırım, vermem. Lux Challenger'da. Bence dis atıyor. Burada birazcık sallamasyon sezmekteyim. Ulan o deşen oku bir yeseydi kase. Çok güzel olacaktı. Ama işte işler beklediğimiz gibi gitmez bazen. Jax geldi. Morgan'ın ultisi var. Kafa atabilir oraya. Tutar da yani Jax, hiç korkmaz. İstiyor ha bu. Harbi diyorum, istiyor burayı. Farmlarımı almazsak daha iyi bir League of Legends için.
Oo, öldüm. Yavaş gelsin. WQ'yu çıkartamadım ya. Ölemem derken öldük. Anlaki oldu. Ayakkabı alayım da bir şeyler dojlayayım artık. Böyle koşamıyoruz. Bir kill alır oradan. Aldı da oradan değil, taptan aldı. Helal olsun. Oğlum Morgana çok iyi oynadı. Morgana çok iyi oynadı. Vay arkadaş. Morgana. Morgana'ya yazar yani buralar. Bir şeyler illa yazsın Morgana'ya. Çocuk çok güzel oynadı buraya.
Valmar ve Kay kefaret istiyor.
Ama kill'i ona bıraksaydı keşke Shaco.
İmkansız.
Ya, atak speedimiz tatlı bir hale geldi. Oh. Oh.
Bir dehşete dönüşene dek.
Ha, takım arkadaşlarımız da SC olduğumuzu iddia etmeye başladıysa güzel bir oyun geçiriyoruz diyebiliriz.
Benim için yas tutmamıştı.
Gayet güzel. Haydi bakalım. Güzel güzel. Takım arkadaşlarının ödemesi harbiden güzel oluyor. Aklın sonunda boşuna almadık yani. Onu aldık ki early game'de tırt olsunlar. Tırt oldular. 50 büyü direnci geliyor. Karthus da iyi analiz etti. Ölme lan. Dayan geliyorum. Kasinin ultisi var mı acaba? Yemedim lan onu. Çok seviyorum şuna bak. Bayılıyorum şuna. League of Legends'ta yapmayı en sevdiğim şey. Sen ne yapıyorsun? Kesin mi? Klonu kesti. FF gelmez mi ya?
Bir etti. Zamanlanmıyor.
Ölümün kaçışından hızlı.
Şuradan dönelim. Varus SC'sin net. Bence değilim.
Bir rakip katledildi.
Biz kendimizi de iyi savunuyoruz. Hakkımızı yedirtmiyoruz bak. Bence değilim. Da buna ulti tutturduk diye script mi olduk? Yani dümdüz hatta giden bir yetenek. Tutturması da biraz basit yani.
Ezip geçiyor.
Mide ses diyor. Bir şey olmaz.
Takımından biri katledildi. Kendini aştı. 2'de 2.
Aa, dayanamadım.
Buraya kadar.
Cassiopeia'yı dojlamalıydım ya. Arkamı dönemedim Cassiopeia'ya. İnsanız çünkü. İnsan olduğumuz için bazen arkamız dönemeyebiliyoruz. Abi bilerek yaptın çaktırmamak için diyen var.
Ben bir Tarkin'im.
Hemen koşalım bir daha.
Ölüm bile beni durduramaz.
Hani biz script değiliz demek için yetenek yedik.
Buraya kadar.
Black Exe kısılmış. Bayağı azalttık şu anda. Ban yemeyelim. %5 yaptık falan diyormuşum. Aa, Cassiopeia destek item'ı almış. Lan oğlum APC Lux mıydı en başından beri? Oha.
Burası yurdumun toprakları. Bırak artık İonya'yı. Huzur katliamda.
Varus delirdi arkadaşlar, replikleri duyuyorsunuz mu? Manyak oldu. Kendini deliliğe vurdu karakter. Vayne gelmiş. Sonunda gerçek bir ADC.
Bir rakip katledildi.
Dirilt bir döndüğümün habercisi.
Bir rakibi katletti.
Bir soru işaretli Z kafasa.
Gözlerindeki ışık
SC bu.
Bu sakinlik, getireceğim ölüm sessizliğinin yanında hiç.
O adam daha başta dedim diyor bu da. İnanılmaz ya. Bir hareketini görmem yetti diyor bir de ya. Ya ne gördün? Ne gördün kanka tam olarak? Soru işareti. Dur bakalım. Ne yapmışız da script olduk? Bir yazsın bakalım bize. Ne demek ne gördün? Anlık bir şeydi.
Bir rakip katledildi.
Neyi de? Ne gördüğünü bile bilmiyor adam.
Yeterince yıkım yaşadık. Henüz değil.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Lux Q'sunaydı.
Seriye bağladı.
Dodge'layamaz mıyız oğlum Lux Q'sunu?
Ezip geçiyor.
Vanguard var artık.
Cezan verildi.
Alakası yok SC ile. Bak adam yanımda oynadı biliyor. Fark etmiyor. Sonradan yakalıyor. Bak adam biliyor. Adam biliyor. Siz nereden bileceğiniz? Bak araştırmış.
Buraya kadar.
Hı.
Ölüm ve yıkım.
Oğlum harbi script sanıyor. Aa.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti. Takımın bir kuleyi yerle bir etti. Mola verme. Bir rakip katledildi.
Uzlaşmayı iliklerine kadar hisset.
Cassiopeia ultiyi dodge'layalım ya. Yine güzel vuruyoruz ha.
Takımından biri katledildi.
Zihnimi susturmak.
Durdurulamıyor.
Devam.
Ezip geçiyor.
2'de 2. Destan yazdı. Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Bu karakter de çok güçlü ya.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Harbi diyorum çok güçlü.
Son nefesinde her yaranın
Takımın bir inhibitörü havaya uçurdu.
Döndüm de o ultiyi geç attı oğlum.
Destan yazdı.
Doğru zamanda döndüm, adam ultiyi geç attı.
Takımın bir inhibitörü havaya uçurdu.
Videodayım. Aa ben de. Senin videoyu nereden izleyeceğiz?
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
<laughs> Adam videodayım diyor. <laughs> Ne güzel.
Takımından biri katledildi.
Jakşo çekeyim de daha da kesemesinler beni ya. Perma yiyince anlarsınız. Perma yiyince derken ben yemem aga.
Destan yazdı.
5-0 bitti. GG Fener'de kazanmış. Haydi bakalım. Tapa bir çıkalım. Orasına Riot karar verecek.
bana güç veriyor.
Ha. Adam SC değil Smurf. Vallahi mal bunlar. Morgan'ın yazdığına bak. Yayın linki atalım.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti. Destan yazdı.
Kuleyi yiyelim.
Takımından biri katledildi. Bir rakip katledildi. Takımın bir kuleyi yerle bir etti. Takımın bir inhibitörü havaya uçurdu. Bir rakip katledildi.
Nasıl keseceksin ki? Kesemezsin aga.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti. Katledildi. Destan yazdı.
GG.